Selamlar herkese, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz tekrar. Bugün beşamel sosuna gerek kalmadan çok güzel pratik bir sosla fırında karnabahar yemeği yapıyorum. Buyurun malzemeleri hep birlikte hazırlayıp yemeğimize başlayalım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Yemeğimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Ben suyumu daha önceden koymuştum. Tencereye 2 litre su koydum. Kaynadı. Yarım yemek kaşığı tuz ekledim. Karnabaharlarımı içine ekliyorum. Kapağını kapatıp 7-8 dakika kadar pişireceğim. Karnabaharlar pişerken 3 yumurtamı yıkayıp teker teker kabıma kırıyorum. Karnabahar yemeği bu şekilde çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yarım su bardağı sütüm vardı. Bir çay bardağı yoğurdum vardı. Bir paket kabartma tozu ve yarım yemek kaşığı tuz ekliyorum ilk etapta. Onları bir güzelce önden çırpacağım. Daha sonra unumuzu azar azar ekleyeceğim. Bir su bardağı un yeterli bu sos için. Sıvı yağını ve baharatları sosumuz dinlendikten sonra ekleyeceğim. Bir güzelce çırpalım. Bu şekilde çok güzel bir kıvam aldı. Bugün video çekimimde bir sıkıntı oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aparatta bir sıkıntı oldu. Düzeltemedim bir türlü. Unumu ekledim. Azar azar onu da pişirdim. Sosumun üzerine bir kapak kapatıp karnabaharlarım hazır olana kadar dinlendireceğim. Bir kutu konserve mısırım vardı. Çok güzel çıktı arkadaşlar mısır. Tadı da çok lezzetliydi. Hangi marketten aldığımı açıklama kısmına isterseniz yorumlarda söylerim size. Yarım çay bardağı sıvı yağım vardı. Onu ekledim. Güzelce çırpacağım. Sonra baharatlarımı karabiber, yeni bahar, 7 türlü ve toz pul biber daha doğrusu ekledim. Sosun sonuna ekledim ben baharatları, daha güzel bir tat vermesi için. Karnabaharlarım ılınmıştı. Daha önce de yağladığım fırın tepsime onları boşalttım. Bir güzelce dizdim tepsiye.
Sosumu da üzerine gezdirmeden önce yarım su bardağı kadar mısır ekledim. Donmuş mısır da ekleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Çok güzel bir tat verdi yemeğe mısır. Sosumu da yemeğimin üzerine gezdiriyorum. Fırınımı daha önceden açıp ısıttım arkadaşlar 200 derecede. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yemek oldu. Çocuklarım bayıldı. Bu şekilde bütün sosu eşit şekilde paylaştırdım. Kabımı kenara koyayım. Bir güzelce çalkalayalım tepsiyi. Sosumuzu paylaştırmak için eşit şekilde. Yemeğim bu şekilde hazır. Fırına vereceğim. 35 dakikada yemeğim pişti benim arkadaşlar. Önden çıkartıp kaşar ekleyeceğim. Kaşarlar eriyene kadar fırında 6-7 dakika daha pişireceğim. Kaşarların üstünün kızarmasına gerek kalmıyor. İsteyen de kızarmasını da bekleyebilir. Ben de kızartmak istemedim üstünü. Yemeğim pişti arkadaşlar bu şekilde. Yapan herkesin ellerine sağlık şimdiden. Takipte kalın. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.